Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o hadis-i şerifinde sahih hadis, Men habbe liqa'allah habballahu likahu. Bir insan Allah'a kavuşmayı seviyorsa, arzuluyorsa, şimdi böyle bir şey peşindeyse Allah Celle Celaluhu onun likasını sever. Onun maiyeti almayı sever diyor. Fakat bir yönüyle işin mahiyetü, o likanın mahiyetü nefsül emriyesine uygun gerçekleşmesi, o rüyanın hakikat olması, o hülyanın böyle gözlerin görmesinin ötesinde, kulakların duymasının ötesinde, tasavvurlara aşkın şekilde tecellisi bu dünyada olmaz. O kabre girip, oradan çıkıp, sonra onun huzuruna gitme, hesaptan geçme, cennette cuma tepelerinde bulunma ve sonra işte onun likasıyla şereflenme, müşerref olma, rüyetullah'la müşerref olma veya onun oradaki oraya mahsus tecellilerine şahit olma. Şimdi bunlar ölümden geçtiği için, ancak o ölüm köprüsünden geçildiği için, berzahtan geçtiği için, işte o sırattan geçtiği için insan esas ondan, bazıları ondan hoşlanmıyorlar. Oysa ki o mahbubu hakikiye, o mabudu hakikiye ulaşmak için, yani deryalardan geçilse, kandan irinden deryalardan geçilse, insanlar çok sarp yokuşlardan geçseler, gitseler yine de değer. Çünkü çok önemli o. Bu açıdan da esas onun önemini bilemeyenler ölümden nefret ediyorlar. Aslında ölümden nefret etme demek, Allah'ın huzuruna çıkmadan nefret etme, onu kerih görme demek oluyor. Onlar Allah'a ulaşma yolunda bir kısım sıkıntılar ve işte kendilerine göre varlığı yanlış yorumlamalar, her şeyi bu dünyadan ibaret görmeler, bu fiziki alemin ötesini müşahede edememeler, bunlar onlara ait eksikliklerdir. Bundan dolayı dünyayı böyle bir mabut gibi, bir maksut gibi, bir mahbub gibi böyle kucaklama, kendini onun kucağına salma, ondan ayrılma onlara çok zor geldiğinden dolayı ölümü kerih görüyorlar. Aslında ölümle ulaşılabilecek, farkına varmadan bir şeyi kerih görüyorlar. İşte buna meseleye mecazca yaklaşma falan dedim yani. Esasen yolu kerih görüyorlar. Yoksa inansalar yani bu işin ucunda ona mülaka olma var. Bu güzelliklerin kaynağını erme var.
Onun o tecelli havuzlarından doya doya içme var. Onu bilseler onlar da onu kerih görmeyecekler. Bu defa mesele öbür taraftan dönüyor, onlara geliyor. Kerihallahu likahu. Allah da onlar huzuruna alma, mahiyetinde mahremi raz etme bir yönüyle, tecellisiyle onları serfiraz kılma. Allah Celle Celaluhu kerahet kendisine nispet edilince ne manaya geliyorsa onların kerahetlerine kerahetle mukabelede bulunuyor diyebilirsiniz. Bu türlü şeyler belaat ilmindeki, edebiyat ilmindeki mukabele kategorisine irca ediliyor ama meseleyi hakikatiyle ele aldığımız zaman Allah Celle Celaluhu onlar kerih görüyor, hoş karşılamıyorlar, nefret duyuyorlar. O yoldan, o köprülerden nefret duyuyorlar. Allah da onların o nefretine mukabelede bulunuyor. Aynını döndürüyor onlara. Çok ehli hakikata göre esas insanların kalbinde Allah sevgisi, Allah'a karşı duyulan alaka, Allah'ın Celle Celaluhu tabir caizse onlara karşı duyduğu alakanın ifadesidir. Bir his halinde onların içinde hissedilmesi demektir. Allah sizi sevmese siz Allah'ı sevemezsiniz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde buyurur ki, Allah nezdinde konumunuzun ve yerinizin ne olmasını istiyorsanız, bilmek istiyorsanız, sizin nezdinizde, düşünce dünyanızda, his dünyanızda Allah'ın yerine bakın. Ne kadar alaka duyuyorsunuz, ne kadar ona ulaşma aşkı iştiyak içinde yaşıyorsunuz. Allah Celle Celaluhu kulların ona duyduğu iştiyakın üstünde yine kendisine yaraşır, yakışır şekilde müberra, münezzeh, mukaddes bir iştiyakla onlara karşı iştiyak duyuyordur. Hazreti Pir buna işaret ediyor yani. Her sanat sahibi sanatını sever. Yani Allah ahseni takvime mazhar ettiği, onun kudret, irade, meşiyet fırçasından çıkmış bu mükemmel abide, abide varlıklar, bu insanlar Allah kendi sanatına karşı alaka duyar. Fakat size alaka duymasını siz sizin ona karşı alakanızla ölçebilirsiniz. Ne kadar içten alaka duyuyorsunuz, ne kadar kavuşma arzusu var, ne kadar cuma yamaçları gözünüzde tülleniyor. Bu hülyalarla oturup kalkıyorsunuz. Allah Celle Celaluhu mukaddes, münezzeh, müberra şekilde size karşı öyle bir iştiyakı vardır onun. Evet, men ahabbe lika Allah, ahabballahu likahu ve men kerihe lika Allah, kerihallahu likahu hadisi şerifi Allahu alem bu hususları ifade ediyor.